Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Umut var yanımda. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
Şimdi Survival oynayacağız Umut'la birlikte. Güzel bir yer bulduk böyle. Burada başlamak istedik videoya. Şimdi hemen ben toprak bulmaya çalışayım. Çünkü yaratıklar var. Hemen ufak bir ev yapalım.
Tamam.
Hemen sen de topla kanka. Toprak.
Topluyorum hemen.
Hemen topla. Toplayalım arkadaşlar yeterince toprak. Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi yeterince topladık hemen. Şu bir tane iki stack topladım ben. Umut da bir stack sanırım topladı. Hemen ufak bir ev yapıyorum ben. Gel Umut sen de. Büyük bile oldu ama olsun. Tamam. Sen üstünü kapat. Geç. Geç içeri. İçeri geç. Ne yapıyorsun adam? Hı. İçine de koydum iki tane. Onlar yanlış oldu. Şimdi Umut sen hemen hızlı bir şekilde git şey yap. Birazcık odun kas. Gel. Hatta beraber gidelim. Gel Umut. Odun kasalım hemen. Şuradan atlayabilir miyiz aşağıya? Tam suya atladım, çok iyi. Hemen arkadaşlar odun da kasalım. Tamam, kasamadım. Devam ediyoruz. Şimdi geleceğiz. Dur. Gel Umut. Arkadaşlar şimdi yeterince tahta topladık. Bunları çevirdik ledine. Umut da topladı. Hepsini şu an elimde görüyorsunuz. Hemen şey yaptık. Kapı. Tamamdır Umut, gel. Neredesin?
Geliyorum ben, koşturuyorum öyle.
Gel eve. Şimdi geceleyin bekleyelim. Bekleyelim. Gündüz olsun. Tekrar devam edeceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi gündüz oldu. Umut'a verdim ben tahtaları. Şimdi bir tane ondan yapmış yanlışlıkla. Bir tane şey yap agam. Bize tahta balta ve tahta kazma.
Yapıyorum hemen.
Sen odun kasmaya gidersin. Ben de taş falan kasmaya giderim. Madene inerim ben. Daha sonra taştan yaparız zaten şeyleri. Daha sonra da ikimiz de madene ineriz. Birinci bölüm böyle olacak arkadaşlar. İkinci bölümde evi yenilemeyi düşünüyoruz.
Umut yaptın mı? Hadi. Ben dışarıdayım.
Yapıyorum bir dakika.
Chest yap bir tane de. Eşyalarımızı koyalım. Gittiğimizde ölmeyelim. O kadar topladık.
Sen kazma yapıyorum değil mi?
Bana iki tane kazma yap. Hatta bir tane yapsam bile yeter. Gelip ben şey yaparım. Bir şey yap. Çubuk yap bol bol. Hatta ben sana şunları da atayım oğlum.
Hatta hemen kırılıyor ya, onu sana vereyim onları.
Bana bir tane yapsan yeter oğlum.
Ay çok hızlı kırılıyor. Bir bayağı yaptım ben.
Oğlum neden bayağı yapıyorsun?
Bayağı yapmadım. Yanlış şey attım.
Al bunları da sen. Atmasana oğlum şunları al.
Alsana şunu.
Al. Hadi ben şeye gidiyorum. Kapat evin kapısını. Alsana oğlum şu kapıyı da. Kapı var burada. Götür onu. Ben şimdi şeye gidiyorum.
Test falan yapayım ben de eve.
Madene. Tamam, daha sonra şeye git. Tahta kazmaya.
Tamam.
Bir dahaki bölümde çünkü lazım olacak. Evimizi tahtadan yapacağız arkadaşlar. Güzel bir ev düşünüyoruz. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Benim internet çek galiba. Atacak o zaman.
Tamam.
Allah obsidyen olacak mı? Yağmur yağıyor.
Yok. Arkadaşlar ben tamamen yapayım. Yani bayağı bir kasayım. Demir, taş. Geleceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yeterince taş kazdım. Umut şimdi onları bana şey yapıyor. Kazma yapıyor. Şimdi versin o.
Yapıyorum hemen.
Bir tane de kılıç yapsana Umut ya taştan.
Yapayım.
Gideriz. Birazcık kuzu keseriz. Hem uyumaya yer. Hatta Umut sen ben madendeyken sen de kuzu aramaya git. Çünkü geceleri bekliyoruz burada. Şimdi de bak ne güzel uyuyacaktık.
Üşenme gelin. Hazırladım her şeyinizi.
At.
Neredesin?
Arkandayım ben. Nereye gidiyorsun? At hepsini. Oo, bayağı yapmışsın, yeter.
Bu kadar.
Tamamdır.
Ben de coin arıyorum.
Sen kılıç yap kendine.
Yaptım.
Tamamdır. Bunları kullanmışsın lan. Denedin mi bunları? <laughs> Çalışıyor mu diye.
Neyse. Devam edelim.
Tavuk var, tavuk eti yenir.
Al al. Arkadaşlar en başlarda maalesef ki
Avlamayacağız, domuz aram.
evet <laughs> o espriyi yaptı Umut. En başlarda arkadaşlar barışçılda oynayacağız. Yani şu anda ne tarım yap...
Bizi bir düzeltelim ondan sonra.
Ne?
Evimizi bir düzgün bir ev yapalım, ondan sonra normale geçeceğiz.
Evet, ikinci bölümde arkadaşlar normale geçeceğiz. Şimdi bu...
Allah canını vermesin. Heh, tamam yaşıyorum.
<laughs> Bağırma be. <laughs> Ne oldu ki? Lava mı düştü?
Hayır hayır. Dağdan düştüm.
Ben arkadaş...
Sen evin yolunu falan hatırlıyorsun değil mi?
Oğlum ben evin yanındayım zaten. Ben bir stek taş topladım.
Tamam 3-5 tane inek var burada, kesiyorum onları.
Kes kes. Hatta bu bölümde de normale geçebiliriz. Agam biz fırın yapalım bir de ya bu taşlardan.
Var var. Chest'te var, al. Yaptım ben.
Ah arkadaşlar onu da yapmış. Çok düşünceli bir arkadaşım. <laughs>
Ya inek kaçıyor, ben kovalıyorum kaçıyor.
Şimdi arkadaşlar bakalım. Şunları bir koyayım ben. Ben de Umut'a yardıma gideyim.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm, 3. bölümde bir tane çok büyük bir tarla yapacağız.
İkinci bölümde de yapabiliriz. Güzel bir izlenme ve like gelirse.
O şey
Yani şeylere bağlı.
ev uzun sürmezse yapabiliriz.
Arkadaşlara bağlı. Oğlum işte. Aa, burada kuzu var lan. Dur şunu keselim.
Geç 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 geç. İnek kaçıyor, ben kovdum.
Arkadaşlar ben kuzu arayayım. Böyle birazcık bulalım.
Ana lama. Keselim mi?
Ondan yemek çıkmıyor. Bulalım arkadaşlar. Tekrar geleceğiz. Kendimize yatak yapacağız.
Sopalar nerede?
Arkadaşlar şimdi yeterince yün toplamış. Umut da bulmuş 2-3 tane. Şimdi yatak yapıyor o bize. Yatağı yapsın o. Daha sonra da uyuyalım artık ya. Geceleri beklemekten ciğerimiz soldu. Hadi yapıyor mu?
Yapacağım şimdi, bir dakika.
Hadi yağmurda ıslandım ya. Burada benim topladığım taşlar var arkadaşlar.
Yaptım.
Hı, koy bakalım buraya ikisini de. De şuraya doğru koy. Koy diğerini de. Ah uyu. Sonunda arkadaşlar ya.
Günaydın.
Günaydın. Arkadaşlar bizim esprimiz. Günaydın diyoruz vurarak birbirimize. Şimdi ne yapacağız? Umut. Bence birinci bölümlük bu kadar yeter. İkinci bölüm...
İyi, biraz daha şey yapalım bence. Biraz daha sürsün biraz.
Yok yok. Yok yok.
Dur şu tavukları, tavuk çıkarsa tavukları da öldürelim. Ölmedi. O da.
Arkadaşlar birinci bölümlük bu kadar olsun. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız lütfen like atın artık. İzlenmeler de bok gibi düştü yani. Pardon, özür dilerim, bok dedim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız.
Arkadaşlar Discord sunucumuza katılın. Ben aşağıda link var.
Aynen, aşağıda linki var. Instagram'ın linki de var aşağıda. Bu kadar. Bay bay. Hadi el salla. Gel buraya, el salla. El salla kameraya. Dur. Şimdi gel yanıma. Benim baktığım yere doğru bak. Bay bay. <laughs> Evet, twerk yapıyorum. <laughs>